Yeni Nokia altmış iki on'la her şey kontrolünüz altında. İnternete ulaşmak için web browser'ı kullanabilir, bankacılık işlemlerinizi yapabilir, elektronik posta gönderebilir, hatta çiçek bile alabilirsiniz.
Nokia. Connecting people.
Parlak ve yumuşak saçlar için doğal meyve özlü yeni Hacı Şakir şampuan. Saf ve doğal güzelliğin şampuanı. Hacı Şakir, tüm aileniz için.
Direnci azaltmak. Mach üçün temelindeki düşünce bu. Daha az sürtünme, daha az tahriş demek. D L C konfor bıçakları sürtünmeyi azaltır, Mach üç ile yüzünüzdeki tahriş en aza iner. Mach üç. Jilet'ten.
Balenin doruktaki ismi Vadim Pisarev ve grubundan büyüleyen adımlarla Fındık Kıran. yetmiş beş balerin ve balet, elli kişilik senfoni orkestrası ve seksen çocuk dansçıdan oluşan dev kadro, Büyük Usta Çaykovski'nin parlak ve güçlü notaları. Tüm zamanların en unutulmaz, en güzel, en başarılı balesi Fındık Kıran, on sekiz yirmi bir Ocak tarihleri arasında Maydanoz Showland'de. Hemen arayın. üç yüz otuz beş dokuz üç yüz otuz beş.
Dünya koşarken Türkiye önde. Türkiye maratonda, haber Türkiye'de. Temiz kalemlerden usta yorumlar, siyaset, gündem, aktüalite, spor ve tüm dünya her gün elinizde. Türkiye koşuyor, Türkiye maratonda. Hanımlar, zevkli dünyanıza yepyeni renkler, sağlık ve güzelliğin püf noktaları, sofranızda yeni lezzetler ve çocuklara çizgi roman gazeteniz Türkiye'de. Adı Türkiye, hedefi dünya. Türkiye Gazetesi, hepimizin Türkiye'si.
Cep telefonu elbette başarıdan alınır başarı.
Sizler için yüz yılı aşkın bir süredir mükemmel bir kahve yaratıyoruz. Jacobs. Eşsiz aromasıyla sizi şımartır. Dostlarınızla daha da yakınlaştırır. Jacobs Monarch, şımartan aroma.